Birleşmiş Milletler'in Çin rejiminin Müslüman Uygur Türklerine baskı ve soykırım politikaları uyguladığını belirten rapor hakkında Türkiye Dışişleri Bakanlığı açıklamalar yaptı. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Büyükelçi Tanju Bilgiç, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'nin Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki insan hakları durumuna ilişkin raporuna yönelik yazılı bir açıklama yaptı. Açıklamada bölgede yaşayan Uygur Türkleri ve diğer Müslüman azınlıklara ilişkin ülkemiz ve uluslararası kamuoyunda dile getiren endişeleri teyit eder niteliktedir ifadelerini kullandı. Raporun içerdiği tespit ve değerlendirmelerin dikkate alınmasının önem taşıdığını belirten Bilgiç, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'nin yayımladığı raporun, bölgede yaşayan Uygur Türkleri ve diğer Müslüman azınlıklara ilişkin ülkemiz ve uluslararası kamuoyunda dile getiren endişeleri teyit eder niteliktedir değerlendirmesini yaptı. Bilgiç, Türkiye'nin konuyla ilgili hassasiyetinin Çin makamlarına iletildiğini belirtti ve Uygur Türklerinin refah ve huzur içinde yaşamalarına, temel hak ve özgürlüklerinin korunmasına ilişkin beklenti ve hassasiyetlerimiz gerek Çin Halk Cumhuriyeti makamlarıyla ikili düzeydeki temaslarımızda, gerek Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası platformlarda vurgulanmaktadır ifadelerini kullandı. Çin'in daveti üzerine Türkiye'den bir heyet ve Türkiye'nin Pekin Büyükelçisi'nin bölgeyi ziyaretinin bir süredir gündemde olduğunu da hatırlatan Bilgiç, ziyaretlerin anlamlı, kapsamlı ve engelsiz olarak yapılmasına yönelik beklentilerimiz karşılandığı takdirde söz konusu ziyaretler gerçekleştirilebilecektir ifadelerini kullandı.